Arkadaşlar şu an bir video başlattık şimdi.
Dur dur dur.
Abi, iyi misin?
Arkadaşlar bir saniye bir daha şey yapalım, canlandıralım. Kameraman durdur videoyu. Başlatma, kapat, yürü, kapat kapat. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey buldum. Yerde telefon gibi bir şey var. Onu size göstereceğim. Gelin arkadaşlar. Geç, geç, geç. Bekle, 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 bekle. Arkadaşlar bakın ne buldum. Arkadaşlar bu buradaydı. Üstünde taş var. Camı kırılmıştı galiba. Arkadaşlar belki iş görür. Şimdi gelin eve çıkalım ve bakalım iş görecek. Şimdi koşun arkadaşlar. Gelin. Arkadaşlar bu videoda içini açacağız. Gelin arkadaşlar. Markası size yukarı söyleyeceğim arkadaşlar.
Başlat.
Arkadaşlar bakın telefon burada. Camı kırılmış galiba, üstüne taş düşmüş arkadaşlar. Arkadaşlar markasını şey yapmam. Gerçi görmüşsünüzdür, neyse. Böyle bir telefon arkadaşlar. Şimdi bunu içini açacağım. Hemen sonra videomuzu alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şurayı içini açalım şöyle. Buradan açılıyor. Bir saniye arkadaşlar. Hemen aletlerimi aldım arkadaşlar. Şimdi telefonu içine açmaya başlıyorum. Arkadaşlar açtım. İlk videomuzu koyalım.
Arkadaşlar ikinci vidamızı da çıkarttık. Son olarak üçüncü vidamızı çıkartıyoruz arkadaşlar. 3 vida koymuşlar nedense küçücük. Neyse. Biz açmaya devam edelim. Çıkartamadım. Bir saniye arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar vida sıkışmış galiba. Heh, çıkarttım arkadaşlar. Vidalarımızın hepsi aynı gibi duruyor. Neyse. Şimdi şöyle bir uzaklaştıralım. Ve telefonu açalım. Arkadaşlar bulduğumda bataryası falan sökmüşler. Sim kartını falan da sökmüşler. Her şeyini söküp atmışlar galiba. Belki de çok eski diye bataryasını patlamasın diye söküp atmışlar. Arkadaşlar bir saniye fazla rüzgar var. Kapıyı hemen şöyle kapatayım bir tanesini. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle şunu vidaları şuraya koyalım. Tamamdır. En son arkasını açıyorduk. Şuraya sokalım şunu. Hop açtık. Şunu şuraya sokalım. Son olarak şuradan sokar. Şuradan sokar çevirir. Aynı şekilde buradan da yapalım. Şu işlem olur biter. Ha, açsana. Arkadaşlar fazla sapasağlam kapamış telefon galiba. Ya da burasını kırmak zorunda kalacağım. Açılmıyor. Arkadaşlar çıkmıyor. Hı. Çıkarsa süper olacak da çıktığı yok ki. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Şuradan taktırıp. Heh, çıkarttım arkadaşlar. Oo, içinde bir sürü şey var arkadaşlar. İlk olarak şuraya göstereyim. Şurada ışık var. Burada hoparlörü var galiba. Evet, hoparlör. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şurada şurası şarj etme yeri var. Şurada. Arkadaşlar şurada da plastik bir şey var. Allah. Uçuyor bunlar ya.
Uçmak istiyor arkadaşlar bunlar ya. Neyse. Şimdi bakın içini böyle göstereyim. Ekranı buradaydı. İçi böyle arkadaşlar. Burada ha bak. Işığı şu küçücük şey arkadaşlar. Kamerada gözüküyor mu? Gözüküyor herhalde kamerada arkadaşlar. Şurası küçük küçücük bir kamera. Kamera demişim. Işık. Şimdi burasını çıkartmam lazım. İlk olarak arkadaşlar bakın şurada küçük bir şey var. Burası da ses mi veriyor? Anlamadım orayı. Orada da küçücük bir şey var. Orayı böyle şuradan sokup çıkartıyorum. Ondan sonra işlem tamamdır. Hepsi çıkabilir şimdi çekince. Sadece biraz sağlam olduğu için kırmadan çıkartmamız lazım ama kırmadan çıkarttım. Arkadaşlar bakın ana ekran. Arkadaşlar anlaşılıyor mu şu an? Kamerada bilmiyorum ama şurada ufak ufak çatlaklar var. Anlaşılıyor mu? Siz belki videoyu izledikten sonra büyütüp ekranı görebilirsiniz. Burada çatlaklar var arkadaşlar. Gözüküyor herhalde kameraya. Sonra ana yer şurası. Burası zaten. Burada düğmeleri basılıyor arkadaşlar. Sesi tık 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 ses çıkartıyor. Hatta şey yaklaştırıp size göstereyim sesi. Böyle bir sesi var arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir garip sesi var. Neyse. Şimdi şu camı basbayağı böyle ortadan delik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada şey var. Tuşların durduğu yer. Neyse. Sonra bakın. Size bir şey daha göstereyim. Arkadaşlar burası sim kart takma yeri. Bir daha göstereyim size. Burası da artı hoparlör galiba arkadaşlar. Burası ana kısım. Şurada çipler, kartlar var galiba. Şurada şarj aleti yeri. Arkadaşlar biraz eski galiba. Dur.
Zaten.
Arkadaşlar bir de bataryanın şurasında biraz çöküklük var. Beyaz olduğu için tam anlaşılmıyor. Tırnağım böyle giriyor bakın arkadaşlar. Tırnağım tam girmiyor. Burası da galiba bozulmuş bayağı. Ondan sonra şurası da bir yere bağlı. Tam anlamadım. Burada bir sürü yer var. Arkadaşlar şurada hoparlör vardı ya bak. Hoparlörün aslı şurada bak. Şurası şöyle takılıyor. Şurası böyle boşluk kalıyor. Hoparlörü gitmişler buraya koymuşlar. Hoparlör mesafeye. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu şuradaki şunun ne işe yaradığını bilenler yoruma yazsın. Değişik bir şey, dönen bir şeye benziyor arkadaşlar. Bunu bilenler birazdan shorts videosu atarım. Ona o shorts videosuna şey neydi orası? Bunun ne olduğunu o shorts videosunun yorumlarını yazsınlar arkadaşlar. Şimdi içinde pek bir şey kalmadı zaten. Bir de şurası var. Şurası arkadaşlar pil herhalde diyeceğim ama boş, içi boş gözüküyor. Arkadaşlar şurada da değişik bir şey var. Burası da bilmiyorum.
Başladım.
Arkadaşlar burada böyle bir sürü şey var. Bak şunu dediğim gibi bak shorts, yeni atacağım shorts videosunu yazmayı unutmayın. Şimdi size için birleştiriyorum hemen. Hemen şunu şöyle koyalım. Hepsi takılıyor arkadaşlar. Takıldı. Şu plastiğini de takıyorum arkadaşlar. Hop taktım. Hiçbir şeyini bozmamam lazım. Belki ileriki videoda tamirciye götürürüm, tamir ettiririm. Arkadaşlar tamir ettirdim <laughs> diye görürsünüz. İlla ki. Atacağım bu video. Yani tamir ettirme videosunu atarım ileride size. Tamir ettirirsiniz. Tamir ettirirsem pardon. Bir saniye arkadaşlar. Kapanmıyor. Arkadaşlar kapanmıyor. Kapağı bozuk galiba. Süper, kapağı bozuk arkadaşlar. Kapattım. Tamamdır. Şurayı da kapatalım hemen. Kapanmış, tamamdır. Şimdi vidaları takıyorum arkadaşlar.
Başladım.
Arkadaşlar şöyle sıkmaya devam edelim. Sonrasında vidaları falan taktıktan sonra güzelce sileceğim çünkü yerde bulduğum için. Arkadaşlar güzelce sıkıyorum vidasını. Sonuncu videoyu da güzelce sıkıyorum. Arkadaşlar ikinci videomuzda takalım. Hemen şöyle şunları peçete aldım. Islak mendil de alalım şöyle. Şimdi hemen vidayla sıkıyorum.
Başladım.
Şimdi hemen sıkmaya devam edelim arkadaşlar.
Hemen üçüncü vidamızı da takalım arkadaşlar. Hadi. Oturdu. Şimdi sonuncu vidamızı takıyoruz. Gidiyor, dur dur. Ses de çıkartma, tamam mı?
Dur,
Aa, buradan izle, tamam mı? Başlat.
Baş.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Bitmek üzere. Tamamdır. Şimdi şöyle güzelce silmeye başlayalım. Sildim arkadaşlar. Şimdi burayı da silelim şöyle güzelce. Şöyle silelim arkadaşlar yerine. Şöyle ekranı silelim arkadaşlar güzelce. Şöyle siliyorum güzelce. Hop, tamamdır. Şimdi şöyle ıslak peçeteyle de kurulayalım. Kurulayalım. Şöyle ana ekranına da. Ondan sonra güzelce kurulayalım daha fazla. Ondan sonra daha fazla kurulayalım şöyle güzelce. Şöyle şurası biraz toz kalmış galiba. Tamamdır arkadaşlar, tamamdır. Bunu ileriki videoda belki parçalama videosu, bunu evden aşağı atma videosu çekebilirim arkadaşlar. Ya da onu çekmeyebilirim. Onu çekmek yerine telefonu tamir ettirme videosu çekerim. Bence telefonu tamir ettirmesi videosu çekmek isteyenler abone olsun. Telefonu kırmamı isteyenler de 2 kere abone olsun. 2 telefonla. Arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Aa, markasını söylemeyi unuttum arkadaşlar. Markasını söylemeyeyim arkadaşlar. Gözüküyor zaten. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, like atmayı, iyi izleyip videoyu tam sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Beni izlediniz, beni tercih ettiniz, bana abone olduğunuz için hepinize teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.